Hepinize merhaba arkadaşlar. Bölümümüzün ikinci serisine hoş geldiniz. Delimine bir video. Biliyorsunuz şurası asi yanıyordu. Kartlara da koydum. Videonun sonunda da izleyebilirsiniz o videoyu. Umarım yangın söner ve yangına şu an bir müdahale geldi. İtfaiye aracı yangına müdahale ediyor. Hadi inşallah yangın sönecek. Abi bu yangın sönerse adamlara helal olsun. Allah yardımcılar olsun. Abi görüyorsunuz bakın şöyle beyaz bir şey gidiyor. Benim ekranım çok gidiyor çünkü arkadaşlar. Dengede duramıyorum. Elim ayağım titriyor yani. O biçim bakın. Chat. Helikopter gitti evet. Şu an Nono Live'da yayın yapıyoruz arkadaşlar. Sürekli yayınlara katılın. Ka- yayınlarımıza katılanlar bak böyle içeriklere katılır abi. Şu an adamlar canlı canlı izliyor siz. Belki iki üç gün sonra izleyeceksiniz. Görüyor musunuz chat? Görüyor musunuz YouTube izleyicileri? Allah yar ve yardımcıları olsun. Ekran gitti geçmiş olsun. Ekran G G. Aman ekran G G. Abi netleşmiyor. Arkadaşlar ekran dumandan nedeniyle bulan, bulanlaş... Neydi ismi ya? Bulan... Bulak... İşte ondan ondan. Bulanık oldu he bulanık. Bulandı bakın. Ekrandan bir bok görmüyorum ya. Ali sen görüyor musun? Güzel çek ha. Neyse arkadaşlar burada bu kadar yeter. Eğer daha iyi bir müdahale olursa, bir sıkıntı da olursa söyleyeceğim. Görüyorsunuz ormanlarımız yanıyor hep. Aa ekran netlendi. Görüyorsunuz. Bay bay.